Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber deneme deposu yayınlarının birinci denemesini çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar şu anda benimle ilk karşılaşanlar için ufak bir açıklama yapalım. Hemen denememizin çözümüne başlayalım. Biliyorsunuz ki kanalımda 1 Ocak itibariyle sınava kalan 170 günlük süreç içerisinde toplamda 64 tane problem denemesi çözeceğiz ki problemler bizim arkadaşlar en çok zorlandığımız, bizim için en çok zaman alan yerlerden bir tanesi. Ben de sınava kadar toplamda 64 tane olacak şekilde arkadaşlar sizlere bir oynatma listesi oluşturacağım. Bu oynatma listesindeki arkadaşlar 32 tane denememiz Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor serisi olacak. 32 tanesi de Acil Yayınları'nın deneme deposunun arkadaşlar 32'li problem denemesi olacak. Ki içerisinde her bir denemenin 12'şer tane soru var. Toplamda da 64 tane denemeyi tamamlayıp arkadaşlar bu serimizi tamamlamış bitirmiş olacağız. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden gelin deneme deposunun ilk denemesiyle arkadaşlar sorularla başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın birinci sorumuzda zaten biliyorsunuz deneme deposu arkadaşlar acil yayınlarından çıkma zaten yazarları acil ekibinden. Denemeler çok güzel arkadaşlar ama böyle ilk başta başlayınca biraz daha böyle kolaydan başlayıp hani ilerleyen safhalarda biraz daha böyle problemler zorlaşmış. Yani ilk denemeler kolay gelebilir ama 32 denemenin 32 de böyle kolay olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Hatta içerisinde böyle biraz karıştırırsanız böyle ciddi anlamda zorlayıcı sağlam diyeceğim sorular da var. Ama biz bu seriyi tamamlamak için bütün sorularımızı zaten çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın ilk sorumuzda demiş ki bir mağazada modüler mobilyalar satılmaktadır. Modüler mobilyalar satılmaktadır. Mağazada öğretmen ve öğrenci dolaplarının montajında kullanılan 108 çekmece ve 60 kapak bulunmaktaymış. Tamam. Her öğretmen dolabında 2 çekmece, 1 kapak ve her öğrenci dolabında ise 3 çekmece ve 2 kapak bulunmaktadır. Bunları arkadaşlar yazmamız lazım. Bakın öğretmen diyelim şuraya. Şuraya da öğrenci. Şöyle yazalım arkadaşlar. Öğretmen, öğrenci. Şimdi öğretmen dolabında 2 tane çekmecemiz varmış. Bir tane kapağımız bulunuyor. Her öğrenci dolabında ise 3 tane çekmece artı 2 tane de kapak bulunuyormuş. Peki arkadaşlar buna göre tüm çekmece ve kapaklarını kullanarak toplam kaç tane dolap kurulabilir demiş. Arkadaşlar şimdi ben kaç tane öğretmen kaç tane öğrenci olduğunu bilmediğim için x tane öğretmen x tane y tane de öğrenci olsun dedim. Peki biz böylelikle çekmece sayılarını sayacak olsam her öğretmen için 2 tane çekmece kullanılıyorsa toplamda 2x tane çekmece burada kullanılır. Ve kapak da x tane kapak kullanılır. Yani bir öğretmen için arkadaşlar 3x tane malzeme kullanılır. Ama bunlardan 2 tanesi dikkat ederseniz 2x tanesi çekmece, 1x tanesi de kapak için kullanılmış. Öğrenciler için ise 3y'ye 2y arkadaşlar şeklinde çekmece ve kapak kullanılır. Peki benim elimde 108 tane neyimiz var arkadaşlar? Çekmecemiz var. Yani aslında arkadaşlar bakın çekmeceler dediğim şey 2x ile 3y'nin toplamından gelmez mi? Evet. O halde 2x ile 3y'nin toplamına ben 108 diyorum. Aynı şekilde kapaklarımızın toplamı x kapak burada vardı. 2y kapak da öğrenciler için kullanılan kapak sayısıydı. X ile 2y'nin toplamını da 60 dedim. Buradan taraf tarafa toplama yaparak x ve y değerlerini çok rahat bir şekilde buluruz.
Ki buradan x'leri yok etmek için aşağıdaki denklemi eksi 2 ile ben çarpıyorum. Bakın yukarıdakini aynen yazıyorum. 2x artı 3y eşittir 108 dedim. Bunu da eksi 2 ile çarparsam eksi 2x, burayı çarparsam eksi 4y eşittir. Bunu da çarptığım zaman eksi 120. Bu ikisini taraf tarafa topladığımızda bunlar birbirini götürür. Bununla bunu çıkartırsam eksi y. 120'den 108'i çıkartırsam da eksi 12 olması lazım. Yani arkadaşlar y sayımız buradan 12'ye eşittir. Birinciyi bulduk. X'i nasıl bulacağız? Denklemlerin herhangi bir tanesini de götürüp yerine yazarak x artı 2'ye 60 olduğu için ben orada yazmak istiyorum. X artı 2 çarpı 12 eşittir 60 diyorum. Yani x artı 24 eşittir 60. 24'e eksi 24 diye karşı tarafa atınca x buradan arkadaşlar 36 gelmesi lazım. Bize neyi sormuştu? Tüm çekmece ve kapaklar kullanılarak toplam kaç tane dolap kurulabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bizim 36 tane dikkat ederseniz neyimiz var? Çekmecemiz. 12 tane de kapağımız var toplamda. Dolayısıyla arkadaşlar 36 artı 12'den toplamda 48 tane tüm çekmece ve kapaklar kullanılarak dolap kurabiliriz deriz. Yani arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Umarım. Evet, şimdi geçtik ikinci sorumuza arkadaşlar. Bir okul müdürü salı günü telefonunda kayıtlı olan bazı öğrencilere yukarıdaki mesajı göndermiştir. Mesajı alan öğrenciler mesajda yazıları uygulamışlar. Aynı haftanın cuma gününün sonunda bu mesaj okuldaki tüm öğrencilere ulaşmış ve her öğrenci bu mesajı yalnızca bir kez almıştır. Okuldaki öğrenci sayısı 600 olduğuna göre bu mesajı salı günü alan kaç öğrenci vardır demiş. Arkadaşlar bakın. Salı günü telefona kayıtlı olan bazı öğrencilere müdür mesaj gönderiyor. Yani bu mesaj salı günü alınıyor. Çarşamba günü var, perşembe günü var, bir de cuma günü sona kadar var. Şimdi diyelim ki salı günü x tane öğrenci alsın bak. Önümüzdeki ay deneme sınavına başlayacak. Bu mesajı alan her öğrenci ertesi gün 3 öğrenciye göndersin. Yani salı günü x tane öğrencimiz alsa ertesi gün 3 tane öğrenciye, bunlar yani 3 kişiye daha gönderilirse 3x kişi almış olur kendileri hariç. Onlar zaten almıştı. Perşembe günü bu 3x öğrenci kendilerine her biri 3 tane öğrenciye gönderirse 3 çarpı 3x'ten 9x öğrenciye mesaj gitmiş olur. Cuma günü ise arkadaşlar 9x'i yine 3 ile çarparsam 27x tane mesaj gitmiş olur. Ve bütün bu mesajların toplamı aslında Cuma günü bütün öğrencilere ulaştığı için öğrenci sayısını vermek zorundadır. Öğrenci sayısı da 600 olduğuna göre bunların hepsini toplayalım. Bakın 27, 30, 39, 40. Yani 40x eşittir 600 diyorum. Her tarafı da şöyle 40'a bölersek eğer şunlar birbirini götürür. X eşittir şunlar gitti. 60 bölü 4'ten 15. Demek ki ilk gün 15 kişi almış. Ki bize neyi soruyor? Salı günü kaç öğrenci bu mesajı almıştır? 15 tane öğrenci arkadaşlar salı günü bu mesajı almıştır deriz. Şimdi geçelim hemen 3. örneğimize.
Her sırada iki kişinin oturduğu bir sınıftaki kız öğrencilerin 1 bölü 3'ü bir erkek öğrenciyle, erkek öğrencilerin de 1 bölü 5'i bir kız öğrenciyle aynı sırayı paylaşıyormuş. Bakın arkadaşlar, erkek öğrencilerimiz ve kız öğrencilerimiz var. Kız öğrencilerin 1 bölü 3'ünü alacağımdan dolayı kız öğrenciler 3x kişi olsun diyorum. Erkeklerin de 1 bölü 5'ini almam gerektiği için de erkekler 5y kişi olsun. Peki bize ne demişti? Kızların 1 bölü 3'ü bir erkek öğrenciyle oturuyormuş. Yani kızların 1 bölü 3'ü demek arkadaşlar 3x'in 1 bölü 3'ü aslında x demek değil midir? Evet. Yani x tanesi erkeklerle oturmuş. Erkeklerden de 1 bölü 5'i kızlarla oturduğu için 5y tanenin 1 bölü 5'i y yapar. Yani bunlardan da y tanesi bir kızla oturmuş. Erkekler ve kızlarla oturanlar birbirine eşit olması gerektiği için aslında x ve y birbirine eşit diyemez miyiz? Çünkü erkeğin yanında kız oturduğuna göre o kızla erkeklerin, yani oturanların birbirine eşit olması lazım. O halde arkadaşlar x ile y eşitse aslında biz burada iki değişken kullanmamıza gerek yok. 3x tane kız varsa 5x tane de erkek var demektir. Bu sınıftaki iki erkek öğrencinin birlikte oturduğu sıra sayısı 10. Ya şimdi erkeklerden 5x kişi vardı. X tanesi kızlarla oturuyor. Doğru mudur? X y eşit olduğu için. Geri kalan 4x tanesi de erkek erkeğe oturuyor demektir. Ve iki erkek öğrencinin birlikte oturduğu sıra sayısı 10 olduğuna göre arkadaşlar aslında 4x 20'ye eşittir. Bak sıra sayısı 10 olduğu için iki erkek öğrenci oturuyor. 10 kere 2'den 20 tane erkek var demektir orada. Erkek erkeğe oturan kişiler. O halde x buradan kaç gelecektir? 5. X'i 5 bulduktan sonra arkadaşlar bize neyi soruyordu? Sınıftaki toplam sıra sayısını sormuş. Ki toplam sınıf mevcudunu şöyle diyebilir miyiz? 5x, 3x daha 8x sınıf mevcududur. X 5 olduğuna göre buraya 5 yazarsam 8 kere 5'ten sınıf mevcudumuz 40'tır. İkişerli ikişerli oturduklarından dolayı arkadaşlar toplam sıra sayısı 20'ye eşittir deriz 40 bölü 2'den. Geçtim. Muhsin ile Şermin çiftinin 2019 yılında yaşları toplamı 39'dur. Arkadaşlar Muhsin ve Şermin dedim. 2019'da yaşları toplamı 49'muş. Yani 2019 diyelim. Bu X yaşında, bu da Y yaşında olsun. Ve X ile Y'nin toplamını bize 49 olarak vermiş. Bunu yazdım. Çiftin 2019 ve 2026 yılları arasında Umut adında bir çocukları doğuyormuş. Yani arkadaşlar burada Umut doğdu ama Umut'un ben ne zaman doğduğunu tabii ki bilmiyorum. Onu şöyle ayrıca bir tutalım. 2026 yılında bu 3 kişinin yaşları toplam bakın. 2019'dan 2026'ya kadar arkadaşlar toplamda 7 yıl geçmiştir. Muhsin X artı 7, Şermin Y artı 7. Umut ise kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama 2026 yılında Umut da A yaşında olsun atıyorum.
Ve bunların yaşları toplamının 67 olduğunu söylemiş arkadaşlar. O halde zaten ben X ile Y'nin toplamını 49 olarak biliyorum. 49 burada var. Artı 7 7 daha 14 buradan geliyor. Artı bir de A'mız var, eşittir 67. Peki bunları toplayıp karşı tarafa atalım arkadaşlar. Burayı toplarsam kaç geliyor? 53 mü yaptı? 63. Artı A eşittir 67'den 63'ü eksi 63 diye bu tarafa atarsam A'nın aslında buradan 4 olduğunu bulurum. Demek ki arkadaşlar Umut 2026 yılında 4 yaşındaymış. Umut'un doğum yılını soruyor. 2026 yılında 4 yaşında olan bir kişi 2026'dan 4'ü çıkartırsam 2022 doğumludur. Yani cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Hemen geçtim burayı da arkadaşlar bir sonraki örneğimize. Bir kuru temizleme mağazasında çalışan Nesrin ve Sevim'in bir çarşafı ve bir nevresimi ütüleme süreleri aşağıdaki tablo verilmiştir. Bu mağazaya 50 çarşaf ve 75 nevresim ütüleme işi geldikten sonra Nesrin çarşafları. Bakın arkadaşlar, Nesrin çarşafları alıyormuş. Tamam. 3 dakikada yapıyor değil mi? Nesrin 3 dakikada bir çarşaf yapabiliyor. Bak 3 dakikada bir çarşaf. 50 çarşafı ilk başta Nesrin almış. Yani zaten 50 çarşafı yapmaz arkadaşlar. Buradan buraya 50 katı geldiği için buradan buraya 50 katını alırsanız 150 dakika sürer. Yani Nermin'in tek başına aslında o çarşafları bitirme süresidir. Sevim ise nevresimler ütülemeye başlamış. Nevresimler için Sevim dikkat ederseniz 5 dakikada bir tane arkadaşlar nevresim ütülüyor. 75 tane nevresim için aslında onun tek başına çalışması gereken 5 çarpı 75 uzun bir süredir. Bak ben onu hesaplamayacağım. Neden? Çünkü bak diyor ki kendi ütü işini bitirdikten sonra bakın arkadaşlar vakit kaybetmeden diğer arkadaşıyla kalan ütüleri beraber yapıyorlarmış. Ki zaten burada erken bitiren kesinlikle Nesrin'dir. Çünkü diğerine 75 dediğim zaman 75 çarpı 5'ten 35, 36, 37, 375 dakika sürer onun işi bitirmesi. Ama bu zaten 150 dakikada tek başına çarşafları ütüledi. Doğru mudur? Bitirdi yani. O halde 150 dakika boyunca Sevim de tek başına çalışır. Nasıl ki Nesrin çalıştı 150 dakika boyunca 50 çarşaf yaptı. Aynı 150 dakikanın içerisinde Sevim arkadaşlar dikkat ederseniz buradan buraya kaç katı gitmiş? 5'ten 150'ye toplamda 30 katı gelmiş. Doğru mudur? 30 katı gidecek olursanız toplamda 30 tane nevresim tek başına yapar. De bizim elimizde 75 tane nevresim vardı ve 30 tanesini Sevim tek başına yapar. Geriye arkadaşlar 45 tanesi kalır. Doğru mudur? 45 tanesini artık beraber yapacaklar. Beraber olayını bence şöyle yapalım. Dikkat ederseniz Nesrin nevresimi 4 dakikada. Bu ise 5 dakikada yapıyor. Birer tanesinden bahsediyorum. 4'ün ve 5'in ortak katı kaçtır? 20. Yani 20 dakika desem 20 dakika bunun tam 5 katı olduğu için 20 dakikada bu 5 nevresim yapar. Bunun da 4 katı olduğu için bu da 20 dakikada 4 nevresim yapar. Yani 5, 4 daha kaç yapar? 9. Demek ki ikisi beraber 20 dakikada toplamda 9 tane nevresim yaparlar. Peki 20 dakikada 9 nevresim yapıyorlarsa beraber yapmaları gereken 45 tane nevresimi kaç dakikada ütülerler? Buradan buraya 5 katı gelmiş. Buradan buraya 5 katı yaparsam 100 dakikada ütüler derim. İkisi beraber 100 dakika çalışır. Zaten tek başlarına da 150 dakika çalışmışlardı. Toplamda arkadaşlar 250 dakikada tüm işi bitirirler deriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar burası. Güzel bir örnek. Geçtim. 6. soru. Hızları saatte 12 ve 15 olan iki bisikletli dairesel bir pist üzerinde aynı noktadan aynı yöne doğru harekete başlayıp yavaş olan bisikletli iki turu tamamladığında hızlı olanın 3. turu tamamlamasına 12 kilometre kalmış. Arkadaşlar bu tura x diyelim. Tamam, bir tur x kilometre olsun. Biliyorsunuz ki hız problemlerinde x eşittir v çarpı t formülümüz vardır. Şimdi hızlı olan, bakın yavaş olan bisikletli iki turunu tamamla, yavaş olan 12'dir. İki tur tamamlaması 2x kadar yol alması anlamına gelir. Hızı da 12 çarpı t sürede bu işlemi yapar. Peki hızlı olan ise 3. turu tamamlamasına, yani normalde 3x kadar hareket etmiştir derdim ama 3. turu tamamlamasına 12 kilometre kaldığı için eksi 12 kadar yol almıştır. 3x eksi 12 kadar yol aldı ve hızı arkadaşlar 15 çarpı yine aynı sürede t sürede aldı. İkisi de t süre. Peki bu iki denklemi arkadaşlar şöyle taraf tarafa bölsem birbirine. Bu x'ler, x özür dilerim, x'ler birbirini götürmez, t'ler birbirini götürür. Sonra ne kalır burada? 2x bölü 3x eksi 12 eşittir 12 bölü 15 ki 3 ile sadeleştirirsem 4 bölü 5 kalacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam 4 ile bu tarafı çarparsam arkadaşlar 12x eksi 48 eşittir diyorum 12'se. Bunu oraya onu oraya atarsam 12x eksi 10x eşittir 48 olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar 2x eşittir 48'den x'in 24 olduğunu söyleyebiliriz. Pistin uzunluğunu sormuş. Zaten onu da arkadaşlar x demiştim. X'i de 24 olarak bulduk. Hemen geçelim 7. sorumuza. Aşağıda bir oyundaki iki farklı oyun kumandası gösterilmiştir. Oyundaki karınca bu tuşlarla şu şekilde ilerlemekteymiş. Birinci kumandada her yön tuşuna basıldığında karınca bu yönde bir birim ilerlemekteyken ikinci yön tuşunda bu şekilde ikinci yön tuşları da şu şekilde çalışmaktadır. Yani arkadaşlar birinci kumandada problem yok. Birinci kumandaya normal bastığımız zaman yön tuşları bir birim olacak şekilde ilerlemiş ama ikinci de bir numaralı tuşa basarsak bir birim yukarı bir birim sola. Zaten bakın bir birim yukarı bir birim sola şeklinde aslında burada vermiş arkadaşlar bazı ifadeleri.
2 numaralı tuş bastığın zaman mesela 2'ye bir aşağı bir de sağ tarafa gitmiş. 3 numaralı tuşa karınca 2 birim sağa gidermiş. 3'e bastığın zaman burada ikişer ikişer gidiyormuş. Ama sağ tarafa yine. Diğerinde de 2 birim sola. Bu oyuncu A noktasında bulunan karıncanın B noktasına gitmesi için birinci kumandada 6 defa sol. Arkadaşlar 6 defa sol. Bunlar bir birim hareket ettiği için 6 defa sol demek 6 birim buraya gelmek. Yani buradan başladığımı düşünün, tamam mıdır? A noktasından buraya geldiğim anlamına gelir. Ve 4 defa aşağı tuşuna basarsa 4 tane de aşağı indiğim zaman tam olarak buradayım demektir. B noktası geliyor. Buna göre karınca A noktasından B noktasına götürmek için ikinci kumandada hangi tuşlara basılmalıdır? Tabii ki seçeneklerden ilerlenmesi gereken bir süreç arkadaşlar bu. Mesela A seçeneğinde 4 kez 1 numaralı tuşa basarsa. Bakın 1 numaralı tuşa bastığınız zaman A noktasındasınız. Onu da hatta şöyle kırmızıyla yapayım. 1 numaralı tuşa bastığın zaman tabii ki kaç kere? 4 kere 1'e basıyorsun. 4 birim yukarı, 4 birim de sola gitmen anlamına gelir. 5 kez de 3 numaralı tuşa basarsan geriye doğru 6 birim ilerlemen anlamına gelir ki B ile hiç alakası yok bunun. Gitti. 4 kez 2 demiş. Bakın arkadaşlar hemen burayı bir silelim. Bunu bir tane silelim. Bu sefer de 4 kez 2 numaraya bastığım zaman 2 numara neredeydi? Burada bak. 4 kez basıyorum. 4 tane aşağı indim. 4 tane de sağa gittim. 4'e 4 şeklinde gittim. Buraya geldim. Tamam. 5 kez de 4 numaralı tuşa basıyoruz. Ki buna 5 kez basarsam bu tarafa doğru 10 birim ilerleriz. Ki o tarafa doğru 10 birim ilerlersem 4, 6 da buradan tam olarak arkadaşlar dikkat ederseniz 10 birim ilerlemiş oluruz. Yani arkadaşlar cevabımız B seçeneğidir. Hani seçenekler dışında arkadaşlar böyle bir çözüm yöntemi falan da yok açıkçası. Seçeneklerden gitmek lazım. Diğer türlü çok uğraşırız. Geçtim. Bir otobüsle seyahat eden yolcular ikram edilen kek ve meyve sularından en az birini almıştır. Tamam. Kek diyelim arkadaşlar. Meyve suyu dedim. KM. Bu yolculardan kek alan yolcu sayısı meyve suyu alan yolcu sayısının 4 katıdır. Yani bu x ise bu 4x'tir. Meyve suyu alan 4 katı. Kek ve meyve suyu ikramlarından ikisinden de almayan yolcu sayısı tüm yolcuların 4'te 1'idir. Demek ki bunlardan almayanlar varmış. Şöyle almayan diyelim. Bu A olsun. Tüm yolcu sayısının 4'te 1 kadarsa buna şöyle bir denklem kurmak istiyorum. Tüm yolcu sayısı arkadaşlar 5x artı A değil midir? Bakın kek alanlar, meyve suyu alanlar, almayanlar toplam 5x artı A'dır. Bunun 4'te 1'ine eşitmiş. Yani bunu 4'e bölersem bu A'ya eşitmiş. Ki içler dışlar çarpımı yaparsam buradan arkadaşlar bakın 4A eşittir diyorum 5x artı A'ya. Bunu bu tarafa atarsam 3A eşittir 5x, A eşittir diyoruz 5x bölü 3. Demek ki buradaki A sayımız aslında 5x bölü 3'e eşitmiş.
Yani her birini şu anda x cinsinden bulmuş oldum. Bize neyi demişti? Bu yolculukta kek almayan yolcu sayısı 32'dir. Arkadaşlar kek almayanlar meyve suyu ve hiç almayan grubu, yani şu ikisinin toplamı demek değil midir? Evet. Yani x ile 5x bölü 3'ün toplamı 32'ye eşitmiş. Bak bununla bunu çarparsam 3x, üzerine 5 eklersem 8x bölü 3 eşittir 32 diyorum. Ki buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Hatta 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 4. İçler dışlar yapınca da x'i 12 olarak bulurum. Meyve suyu almayan yolcu sayısını soruyor. Meyve suyu almayan yolcu sayısı arkadaşlar aslında kek ve hiç almayanlar demektir değil mi? Meyve suyu almayan kişiler. Çünkü almayanları sormuş bize. O halde biri 4x, biri de 5x bölü 3. Bana bu ikisinin toplamını soruyor. Ki zaten x'i 12 bulduğum için arkadaşlar bakın. Şuraya 12 yazarsam 48 buradan var. Buraya 12 yazarsam 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4, 5 ile çarparsam 20. Bununla bunu toplarsam toplamda 68 kişi vardır. Cevabımız D seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar 9. örneğimize. Pazar günü sahnelenecek olan tiyatro oyununun biletleri cuma ve cumartesi günü satılacaktır. Cuma ve cumartesi diyelim şöyle. Biletlerin %60'ı cuma günü, kalanı yani arkadaşlar bilet sayısı diyelim şöyle. Tamam mı? Bilet sayısı diyelim. 60'ı yani tamamı 100x olsun. 60x'i cuma günü, geri kalan 40x'i de cumartesi günüymüş. Hani %60'ı ve tamamına %100 demiş oldum. Tamam. Cumartesi günü satılan biletler cuma günü satılan biletlerin fiyatından %20 daha pahalıdır. Cumartesi daha pahalıymış. Bu sefer de şuraya fiyat diyorum arkadaşlar bakın. Fiyatlar hani şurada miktarlara 100x'e 100y demiştik ya arkadaşlar. Aynı şekilde bakın arkadaşlar buraya da fiyatına 100y demiş olayım. %20 daha pahalıysa cuma günü 100y'ye satılan bilet %20 daha pahalıysa bunun %20'si 20y demektir değil mi aslında? 100y'nin %20'si ne demektir arkadaşlar? 20y demektir. 20y daha pahalıysa buradaki biletlerimiz 120y'ye satılıyor anlamına gelir. O halde ben cuma günü toplam kazancım bu ikisini çarparsam bak bilet sayısıyla fiyatını çarpıyorum arkadaşlar. Bilet sayısı ayrı, fiyatı ayrı. Bununla bunu çarparsam 6000 XY, 6000 XY para kazanırım. Cumartesi günü ise 40 ile 120'yi çarpacak olursam 4800 XY de buradan kazanırım. Cumartesi daha az kazanıyoruz. Çünkü daha az kişi geliyor. Buna göre bilet satışından cumartesi günü elde edilen gelir cuma günü elde edilenin yüzde kaçıdır diye sormuş. Bakın arkadaşlar cuma günü elde edilen gelir 6000 değil mi? Evet. Yani XY'lerini saymayabilirsiniz. Aynı cinsten zaten. Bunun yüzde kaçı mesela yüzde x'i diyorum. Bunun yüzde kaçı 4800 yapıyormuş. Cumartesi günü elde edilen gelire eşitmiş.
2 0 buradan 2 0 buradan gitti. 60x eşittir 4800'den her tarafı arkadaşlar 60'a bölüyorum. X eşittir sıfırlar gitti. Bunu da böldüğüm zaman 80 demek arkadaşlar. O'nun %80'ine eşitmiş. Cevabımız B seçeneğidir. Geçtim 10. soru. Yiğit beğendiği şarkıları bir dosyaya toplayıp bu dosyayı içi boş olan 16 GB'lık belleğine kaydediyor. Tamam. Ela Yiğit'ten bu dosyayı alıp %25'i dolu olan 32 GB'lık bir belleğine bakın. 32 GB'lık belleğine atıyor ama bu 32 GB'lık belleğin %25'i doluymuş zaten. Yani bunun %25'i demek 25 bölü 100'ünü alacak olursam 4'te 1'i demektir. 32 çarpı 1 bölü 4 yani 8 GB aslında doludur. Ve onu belleğine attığında diyor belleğinde toplam %45'i doluyormuş. Belleğin toplamda %45'i doluyor. Yani 32 GB'ın %45'i nedir? Yani %45'i doluyorsa bir de onu hesaplayalım. 5'e böldüm arkadaşlar 9. 5'e böldüm 20. 4'e böldüm 5. 4'e böldüm burayı da 8. Bununla bunu çarparsam 72 bölü 5 yapar. Hatta bunu da 2 ile genişletelim. 144 bölü 10 yani 14.4 GB'lık bir hafıza oluyormuş. Ya zaten 8 GB'ı kendisine aitti. Doğru mudur? 8 GB'ı zaten kendisine aitti. O halde 14.4'ten 8'i ben çıkartırsam arkadaşlar kaç kalır burada? 6.4 değil mi? 6.4 GB'ı demek ki Yiğit'ten aldığı şey demek. Yiğit'ten aldığı neydi bunlar? Dosyalar demektir. Bize neyi soruyor? Yiğit kendi belleğindeki dosyayı kaydettikten sonra belleğinin yüzde kaçı dolmuştur? Ya Yiğit'in normalde 16 GB'lık bir belleği vardı. Dosyalar 6.4'ünü kapladığı için 16'da 6.4'ü bulmam lazım. Hani bunun yüzde kaç olduğunu bulacağız. Ki bunu arkadaşlar bir sıfır yani bir virgül kaydırırsam sağ tarafa aşağıya bir sıfır atarım. 64 bölü 160'tır diyebiliriz. Ki bunlar 16'ya bölünür 4. Burayı 16'ya bölersem 10. Bunu da tekrar arkadaşlar 10 ile genişletirsem 40 bölü 100. Yani arkadaşlar belleğinin %40'ı dolar deriz. Umarım burası anlaşılmıştır. Bence güzel örnek ama adım adım takip etmek lazım. Diğer türlü bayağı uğraştırır arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen 11. örneğimize. 400 gram tuzlu su karışımının %30'u kadar tuz ilave edildiğinde arkadaşlar 400 gramın öncelikle %30'u kadar tuz ilave ediyorsak %30'u nedir? 2 0 buradan 2 0 buradan 120 gram tuz ilave ediyoruz. Yani 400 gramın içine 120 gram saf tuz ilave ettik.
Edildiğinde karışımdaki su ve tuz miktarları birbirine eşit oluyor. İyi de karışım toplamda 520 gram olur. Tuz ve su birbirine eşitse bunu ikiye böldüğümde 260. Demek ki 260'ı su, 260'ı da tuz demektir bu arkadaşlar. O halde ilave yapılmadan önce karışımdaki tuz yüzdesini sormuş. Ya 400 gramın arkadaşlar bakın 120'sine ilave yapmıştım. 260 gram tuz varsa 120'sini çıkartırsam, hani o eklemeyi yapmasam, 120 eklemiştim ya, onu yapmadığım takdirde aslında başlangıçta 140 gramı bunun, yani 400'ün 140'ı tuzdur demek. 400'ün 140'ı tuzmuş. Yüzde kaçtır diyor. O halde bunu şöyle yapabiliriz. Bakın 400'ün 140'ı tuz. Yüzde kaç olduğu için payda 100 yapmam lazım. O yüzden 4'e bölüyorum. Bakın ikisini de 4'e böldüğüm zaman burayı 100 bulmuş olurum. Bunu da 4'e böldüğüm zaman 35 gelir. Demek ki arkadaşlar başlangıçta %35'i tuzmuş deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim arkadaşlar son sorumuza. Belli sayıda A, B, C marka topların bulunduğu bir spor salonunda aynı marka olan her bir top eşit ağırlıktadır. Bu topların sayıca dağılımı birinci grafikte. Bakın burada sayıları belli arkadaşlar. İkinci grafikte ise toplam ağırlıklar. Toplam ağırlık. A, B, C marka topların her birinin ağırlığı sırasıyla KA, KB ve KC. Bu her birinin arkadaşlar. Yani biz şu anda bir adet için bulacağız. Burada toplam ağırlıklar ve toplam sayılar verilmiş. Ama bize A, B, C'nin birer tanesinin ağırlığını karşılaştırmamızı istemiş. Bakın bunun için arkadaşlar daire grafiklerini hemen şöyle yapmanızı istiyorum. Bak şurayı bir tane silelim. Şurası A, B ve C. Önce sayıca dağılımlarına bakıyorum. Birincisi şu açıyı bulmam lazım arkadaşlar. 144 ile 96'yı toplarsam 0, 4, 5, 1, 2, 250. 360'tan 250'yi çıkartacak olursak arkadaşlar kaç gelmesi lazım? 110 mu? Yanlış mı topladım arkadaşlar? Bakıyorum, ben kontrol ediyorum. 0, 13, 14. Evet, bir tane yanlış toplamışım. 240, 120. Yani şurası 120 yapıyor. A 144. B'miz arkadaşlar 120. C'miz de 96. Bunlar sayılarla alakalı bir şey. Ağırlık ile alakalı, yani toplam ağırlıkla alakalı olan da hemen yan tarafına yapalım. A, B, C diye. A'nın açısı arkadaşlar 90, 120 daha 210 yapar. 360'tan çıkartırsam, 210 360'tan çıkartırsam buraya herhalde 150 derece kalması lazım. 150 derece bu. B'miz 120 derece, C'miz de zaten 90 dereceymiş. Peki arkadaşlar şu sayıca olayına bir dikkat eder misiniz? Bunları ben sadeleştirmek istiyorum. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 72. Şu anda her biri 12'ye de bölünür aslında. 12'ye böldüm. Şu tarafı bir silelim arkadaşlar. 12'ye bölersem 6, 12'ye bölersem 5, 12'ye bölersem 4. Yani bunlar sayıca 6K, 5K, 4K şeklinde yazılabilir. Peki burada da ağırlıklar var. Mesela A'nın ağırlığı şöyle düşünün arkadaşlar. A'ların toplam ağırlığı 150'ymiş. Ama sende 6 tane var. Bir tanesinin ağırlığını sorsam biz bunu nasıl buluruz? Bölerek buluruz değil mi? Yani toplam ağırlık 150. Bende 6 tane var. Bir tanesinin ağırlığı nedir? Dersiniz ki hocam 150 bölü 6. Yani ortalama fiyatlar, ortalama ağırlıklar söylüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde B'den 5 tane var. Toplam ağırlığı 120 gibi düşün. O zaman 120'yi 5'e bölsem bir tanesinin ağırlığını bulurum. Aynı şekilde 90'ı da 4'e bölersem bir tanesinin ağırlığını bulmuş olurum. 150'yi 6'ya böldüğümüz zaman arkadaşlar 25 gelmesi lazım. 120'yi 5'e bölsem 24. 90'ı da 4'e böldüğüm zaman kaç yapması lazım? 22,5. 22,5 ki şu anda en ağır olan A'dır. Sonra B, sonra da C şeklindedir. Küçükten büyüğe doğru verdiği için C, B, A şeklinde bir sıralamamız vardır. C, B, A cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Umarım arkadaşlar anlaşılır olmuştur sizin için. Sevgili arkadaşlar bu da birinci denememizin son sorusuydu. Bundan sonra ikinci denemeye bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.